Turgay Güler, Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Bu zihniyet dün Aşık Veysel'i ayağında kara lastik var diye Ankara'ya sokmamıştı. Köylüler Ankara'ya giremezdi, yasaktı çünkü. Bakmayın siz öyle köylü milletin efendisidir nutuklarına. Alayı riyakardır bunların. Bugün farklı mı sanki? Ayağında kara lastik olan çobanı onun oyuyla benim oyum bir olamaz diye aşağılıyor. Bidon kafalı diyor. Göbeğini kaşıyan kıllı ayı diyor. Biraz ayıp olacak ama sıradaki cümleyi bu şekilde kurmasan dert olur. Ulan biz sizin cemaziyel evvelinizi de biliriz. Kabak gibi ortada. Yıl 1943. Tek parti iktidarının en baskıcı, en acımasız günleri. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in yolu Malatya'ya düşer. Hikayenin devamını hemşerim Hasan Ünaldı'nın anlatımıyla aktarayım. Hasan Ali Yücel kudretli Milli Eğitim Bakanı'dır. Yolu Malatya'ya düşmüştür. Hazır Malatya'ya gelmişken adını duyduğu bir lise müdürünü teftiş etmek ister ve haber gönderir lise müdürüne. Müdür Arif Nihat Asya'dır. Yıl 1943. Aylardan Mart, yollar çamur. Lise müdürü aldığı emir gereğince bisikletine atlar ve bakanın yanına gider. Yollar çamurdur. Çamur şairin paçalarına bulaşmıştır. Yolculuk biter. Lise müdürü bakanın yanına çıkartılır. Müdürün sırtında bir pardesü vardır ve elleri cebindedir. Bakan yanında şehrin valisi ve diğer bürokratlarla beraber elleri cebinde karşısında duran müdürü tahkir etmek amacıyla sorar. Paçaların neden çamur? İçinde şiir fırtınaları kopan şair müdür, ellerini cebinden çıkarmadan ve hiç sarsılmadan şöyle der. Benim paçalarım neden sizin ağzınızda? Bakan bozulur ve Arif Nihat Asya'yı görevden alır. Siz busunuz azizim, busunuz. O köylüyle tokalaşır, sonra da ellerinizi ıslak mendille silersiniz. Evine ayakkabılarınızla girersiniz. Şekerim diye hitap eder, aşağılarsınız. Sofrasına oturup yemek yiyor pozları verirsiniz. Sonra da çıkar kara lastiklerini ağzınıza alırsınız. Siz busunuz. Oğlu Maden faciasında ölen acılı babanın yırtık kara lastikleri tüm Türkiye'yi derinden sarstı. O görüntüler gündeme düşer düşmez de bu riyakarlar bir anda köylü dostu kesildi. Oğlu madende ölen Recep amcaya gönderilen kara lastik üzerinden hepimizi keklediler. Aydın Doğan'ın adamlarıyla Fethullah Gülen'in adamları el ele verip hepimizi kandırdılar. Maalesef böyle. Ta ki Karaman Valisi Murat Koca, Perşembe gecesi Ülke TV'de en sıra dışı programına telefonla bağlanıp yalın gerçeği tüm çıplaklığıyla anlatıncaya kadar. Olayın aslı şu. Valilik Recep amcaya güzel bir ayakkabı göndermiş. Sanırım mahallenin imamı da kendi imkanlarıyla bir kara lastik alıp hediye etmiş.
Doğan'ın adamlarıyla Gülen'in adamları o kara lastiği valilik gönderdi diye kara propaganda yaptılar. Başarılı da oldular. Biz de yedik. Şaka değil, yedik. Tüm Türkiye yedi. O valiye ayıp ettik. Boşuna dememişler. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Turgay Güler, Akşam.